On bir. on, on bir yıldır buradayım. on dört on beş kişilik geldik. Hala buradayız. Şimdi ben yengeme bırakacağım. Geri gideceğim işte. Bir yerleştirsin, ondan sonra gideriz hepimize.
Peki Suriye'de e, nerede oturuyorsunuz?
Halep. Bizim orada evimiz yok. İşte evimiz ayarlamaya çalışıyoruz.
Ev ayarladıktan sonra e, sen de gideceksin, diğer aile de gidecek.
Gideceğiz inşallah. Hepimizi, hepimiz gideceğiz. Aileyle beraber hepimiz gideceğiz inşallah. Çok mutluyuz abi. Elhamdülillah çok mutluyuz.
Peki Suriye'ye gidince ilk yapacağın iş ne olacak?
Okula gideceğim abi.
He?
Okula gideceğim.
Okula mı gideceksin?
Okula gideceğim. Hiç gitmedim çünkü. Hem hiç hiç.
Ha, Türkiye'de hiç okula gitmedin mi?
Ama okumaya yazmaya biliyorum yani, iyi. Oku, şey, ülkeme ilk gidince okula gireceğim inşallah.
Peki ne olmak istiyorsun abi?
Doktor olmak istiyorum. Çok seviyorum. Ee, biz size çok teşekkür ederim. Bizim e, çok güzel bir şey yaptığınız için, e, bize sabrettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz size.
Ağırladınız.
Allah abi, Allah var işte. Allah hakkımızı alır. İnşallah inşallah. Çok çok güzel olacak inşallah. Eskiden daha iyi olacak inşallah. Ama dört beş yıl daha ister yani. İstiyoruz. Hepimiz geri dönmek istiyoruz inşallah.